Herkese merhaba. Videomuzun konusu sizlerin çokça merak ettiği Ramazan'da beslenme. Peki kimler oruç tutabilir ve Ramazan'da beslenirken nelere dikkat etmelisiniz? Hadi beraber konuşalım. Ramazan'da kimler oruç tutabilir? Tüp mide ameliyatı sonrası ilk bir sene boyunca sizden en çok istediğimiz şey kısıtlı mide hacminizle doğru beslenmeyi ve protein ağırlıklı beslenmeyi öğrenmeniz. Ve aynı zamanda gün içerisinde vücudunuzun ihtiyacı kadar olan suyu tüketiyor olmanız. İlk bir sene hastaların su tüketimi, sıvı elektrolit kaybı ya da yeterli besin alımı noktasında problem yaşayabileceklerini düşündüğümüz için oruç tutmayı önermiyoruz. 1-1,5 sene sonunda kişiler eğer yeteri kadar protein ağırlıklı beslenebiliyorlarsa ve vücutlarının ihtiyacı kadar olan suyu mutlaka tüketebiliyorlarsa, vitamin mineral alımları konusunda da bir aksilik yoksa oruç tutabiliyorsunuz. Peki oruç tutarken nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi geliyor. Ramazan'da öğün sayınız 2'ye düşüyor. Bir tanesi iftar, bir tanesi sahur. Öncelikle sahurdan bahsetmek istiyorum. Çünkü sahur gerçekten sizler için çok önemli. Sahuru pas geçmeyi düşünmeyin. Mutlaka sahurunuzu yapın. Sahur için zaman ayırmayı unutmayın. Çünkü sizler tüp mideli olduğunuz için katı sıvı ayrımına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Ve katı sıvı ayrımı ile beraber en azından su içip yarım saat ara vereceğiniz ve o yarım saatten sonra yemek yiyip tekrar su içmek için kendinize zaman yaratacağınız bir sahur düzeniniz olsun. Sahurda protein ağırlıklı beslenmeye özen gösterin. İsterseniz kendinize protein tozu, süt, kefir, ayran, yoğurt gibi ürünlerde içerisine biraz meyve, yulaf vesaire koyarak hazırlayabileceğiniz sağlıklı protein ağırlıklı smoothie'ler yapabilirsiniz. Böylelikle katı sıvı ayrımı dengesizliği olmaz, sıvıdan devam edebilirsiniz. Ya da yine sizler için kahvaltı niyetine geçebilecek yumurta, peynir, zeytin ve bol yeşilliklerden oluşan bir kahvaltı tabağıyla sahurunuzu yapabilirsiniz. Su tüketiminize oldukça özen gösterin bu süreçte. İftar için de iftara başlarken sıvı tercih etmemenizi öneriyoruz. Çünkü eğer sıvıyla orucunuzu açarsanız, yani bir suyla ya da bir çorbayla orucunuzu açarsanız yarım saat bekleyip yemeğinizi yemeniz gerekiyor. Bu yüzden iftarınızı peynirle, bir parça zeytinle, karbonhidrat olmayacak protein ağırlıklı ilk lokmayla açabilirsiniz. Orucunuzu açtıktan sonra mutlaka tabağınızda bir parça protein kaynağınız olsun. Buna et, tavuk, balık, döner vesaire, yani tamamıyla et grubu dahil olabilir. Yanına mutlaka yeşillik koyun. Koyu cacık tercih edebilirsiniz. Kıymalı etli kurbaklagiller yiyebilirsiniz ve kıymalı etli sebze yemekleri yiyebilirsiniz. Posa alımınıza özen gösterin. O yüzden sebzeleri ve yeşillikleri iftar sofralarınızdan eksik etmeyin. Bu dönemde özellikle iftarla sahur arasında tek bir ara öğün yapacaksanız o ara öğünün de sıvı olmasında fayda var. Eğer çok açlık hissediyorsanız zaman aralığı arasında o zaman da yine katı sıvı ayrımına dikkat ederek yine protein ağırlıklı sizi tok tutacak bir ara öğün tercihi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.